Sevgili izleyiciler, bir Medyatava TV yayınında daha birlikteyiz. Abone sayımız her geçen gün artıyor sizin de katkılarınızla. Bu yayını izlerken abone olmayan izleyicilerimizin de sitemize abone olmasını rica ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bildiğiniz üzere şu an siyasetin gündeminde iki konu var. Bir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturma ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik verilen hapis cezası, bir de erken seçim. İsterseniz bu konulara kısaca bir değinelim. Bir de staj mağdurlarının talebini buradan bir kez daha seslendirelim. Bildiğiniz üzere İçişleri Bakanlığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında bir soruşturma başlattı. Ve bu soruşturmanın içeriğinin de İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığına göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörle irtibatlı ve iltisaklı kişilerin çalıştığı iddiası olarak gördük. Ekrem İmamoğlu dün kapsamlı bir basın toplantısı yaptı ve yaklaşık 2 saat boyunca konuştu. Ve iktidara şunu söyledi. Dedi ki, belediyeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği dönemde 5 bombacı terörist işe alınmış. Bu kişiler hakkında herhangi bir işlem yapılmamış. Artı o dönem belediyeyi yöneten belediye başkanı ve o dönemin valisi hakkında da herhangi bir soruşturma yok. Tabii İçişleri Bakanlığı biliyorsunuz bu tartışmada şu ana kadar çok fazla tatmin edici ve doyurucu bir açıklama yapmadı. O yüzden biz de bugün İçişleri Bakanlığı'nın ya da iktidar temsilcilerinin Ekrem İmamoğlu'nun iddialarına kapsamlı ve doyurucu bir yanıt vermesi gerektiğini söylüyoruz. Bakın dün Ekrem İmamoğlu ne dedi? Dedi ki, yanlış aktarmamak için yazılı metinden okuyorum. AKP'li Mevlüt Uysal İBB Başkanı iken 2017 ve 2018 döneminde 30.798 kişi işe alındı. 5608'inden sabıka kaydı dahi alınmadı. Bunlar arasında bombalı saldırı gerçekleştiren 5 terörist var dedi. Bakın bu çok büyük bir iddia. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin insan kaynakları biriminden aldığı bilgileri vatandaşlarla paylaştı. Ve yine Ekrem İmamoğlu'nun ortaya koyduğu belgelere göre işe alınan iki kişinin cinsel taciz suçlamasından kaydı var. 6 kişi uyuşturucudan sabıkalı, ölümle tehdit ve yaralamadan 30'a yakın çalışan var. Şimdi bakıyorsunuz bu kişiler hakkında herhangi bir soruşturma yok. Artı Mevlüt Uysal döneminde işe başladıklarından dolayı herhangi bir soruşturma da yapılmamış. Şimdi biliyorsunuz İçişleri Bakanı Süleyman Soylu daha önce Bir cevap vermişti Ekrem İmamoğlu'na. Aralarındaki polemik de sürüyor ve bugüne kadar da bu polemiğin de devam ettiği görülüyor. İçişleri Bakanlığı Ekrem İmamoğlu'nun arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapmadığını ve bunları yapmadığı için bakın terörle irtibatlı ve iltisaklı kişilerin İBB'de işe alınmasının suç olduğunu, bu kişilerin bir an önce tırnak içinde söylüyorum Süleyman Soylu'nun deyimiyle temizlenmesi gerektiğini söylüyor. Ekrem İmamoğlu da ısrarla şunu söylüyor. Diyor ki biz göreve geldikten sonra Anayasa Mahkemesi arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması ile ilgili yasayı iptal etti. Ama biz buna rağmen gittik valilikten bu kişilerin arşiv araştırması ve güvenlik soruşturmasını istedik. İçişleri Bakanlığı buna cevap verdi. Dedi ki kardeşim bazı belli dönemlerde yetki yoktu. Ama bakın Ekrem İmamoğlu bir belge paylaştı. Onu da göstereyim. Ekrem İmamoğlu'nun paylaştığı belgeye göre İçişleri Bakanlığı aynı iddialardan dolayı İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne valilik kanalıyla bir yazı yazıyor ve yine bu belgeye göre 15 kişi İçişleri Bakanlığı'nın tespitleri üzerine İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden işten çıkarılıyor. Ekrem İmamoğlu AK Partili belediyelerle ilgili de benzer iddiaları ve belgeleri ortaya koydu. Bu şunu gösteriyor. Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir çifte standart var. İktidar belli ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni seçim yoluyla kazanamadığını görünce yargı yoluyla ele almak ve hem yerel seçim hem genel seçim öncesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni elinde tutmak istiyor. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun dün ortaya koyduğu belgeler ve iddialar kamuoyu tarafından yakından takip ediliyor ve biz de bu yüzden diyoruz ki iktidar Ekrem İmamoğlu'nun iddialarına bir an önce cevap vermeli. Eğer gerçekten böyle bir çifte standart varsa, AKP'li Mevlüt Uysal döneminde arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapılmadan işe başlayan kişiler hakkında benzer iddialar görmezden gelinerek herhangi bir soruşturma açılmamışsa ve bu soruşturma sadece Ekrem İmamoğlu'na yönelik başlatılmışsa o zaman bu yargının siyasete alet edilmesi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir çifte standardın olduğunun da en açık göstergesidir. Hukuk devletinde bu tür çifte standartların olmaması gerekir. O yüzden İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun derli toplu bir açıklamayla bu iddialara yanıt vermesi gerektiğini söylüyoruz. Bir diğer konuya gelelim. Erken seçim olur mu? Seçimin tarihi öne alınır mı? Meclis feshedilir mi? Bunlar da önümüzdeki günlerin en yoğun tartışmaları olacak. Ama şunu söyleyelim.
Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim tarihini öne alma girişimlerinin olduğu açık. Bunlar tabii uzun ve ayrıntılı hukuki tartışmalı konular. Çünkü Anayasa 101, 106 Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin maddelerin ortada olduğu anayasanın yorumlanması başka bir programın konusu. Biz buradan şunu söyleyelim. Altılı Masa bir an önce adayını açıklayarak bir baskın seçim, bir erken seçim karşısında adayıyla dipdiri olmak zorunda. Bir diğer konumuz da şu, biliyorsunuz staj mağdurları uzun bir süredir Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da ciddi bir kampanya yapıyorlar. Staj mağdurları olarak bilinen grubun talebi şu. Diyorlar ki biz 9 Nisan 1900, özür dilerim, biz 9 Eylül 1999 tarihinden önce işe başlayan, çeşitli iş yerlerinde lise öğrencisiyken staj yapan, ancak bu stajımız sigortalı süremizden sayılmayan kişileriz. Madem iktidar EYT'lilere ilişkin bir düzenleme yapıyor, tek bir maddeyle staj mağdurlarının yaşadığı haksızlığı da ortadan kaldırsın. Lisede haftanın 3 günü çalıştığımız o dönemler sigortalılıktan sayılsın ve biz de emekli olma hakkına kavuşalım diyorlar. Özetle böyle. Buradan Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e de bir çağrı yapalım. Staj mağdurlarının seslerine kulak tıkamasın diye kendisine de buradan bir mesaj yollayalım. Bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gelecek hafta yine bu stüdyoda başka konularla birlikte olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.